Motor sana değil Sayın Valim. Arz ederim. Polis memuru Yusuf Enes Baran. Arz ederim Sayın Valim. Polis memuru Gültekin Çelik. Arz ederim Sayın Valim.
Bismillahirrahmanirrahim. Havada, denizde, her daim her yerde muzaffer eyle ya Rabbi. Muzaffer eyle ya Rabbi. Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum.
Bugün 7 motosikletimizi daha hizmete alıyor İl Emniyet Müdürlüğümüz ve toplam 21 motosikletli Yunus timi Sakaryalılara hizmet edecek. Yapılan bu çalışma, bu gayret Sakaryalıların daha huzurlu, daha güvenli bir yaşam sürmeleri ve hem de anayasayla kendilerine tanınmış olan, bütün insanlarımıza tanınmış olan tüm hakları daha iyi kullanabilmelerini sağlamak içindir. Bu anlamda ben emeği geçen İl Emniyet Müdürümüze, yardımcılarına ve tüm emniyet personelimize, katkı sunanlara huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Görev yapacak olan tüm Yunus timlerimize ve diğer personelimize görevlerinde başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun, yolunuz açık olsun.